Serbest 8'den herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Adana Demirspor Fenerbahçe karşılaşmasını konuşacağız. 0-0 berabere bitti maç. Fenerbahçe yine puan kaybetti aslında kağıt üstünde ama benim için Trabzonspor maçına oranla, belki aynı 11'de çıktı İsmail Kartal ama Trabzonspor maçına oranla çok bariz farklılıklar olduğunu düşünüyorum ve Fenerbahçe'nin bu maçta aşağı yukarı ederinde oynadığını düşünüyorum açıkçası. Tüm bunları birlikte konuşalım istedim. Biraz gecikme oldu maç ertesinin bu bölümünde yayın planından dolayı. Biliyorsunuz Vole'deki yayınlarla birlikte Serbest 8'deki yayınlar da bayağı yoğun bir şekilde devam ediyor. Bazen böyle gecikmeler maalesef yaşanabiliyor yayın programı sebebiyle. O yüzden affınıza sığınıyorum tekrardan. Serbest 8'e abone değilseniz abone olmayı, videoda beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayalım diyelim ve maça geçelim. Şimdi biliyorsunuz maçtan önce Serbest 8'in ilk son Fenerbahçe videosunda da bahsetmiştim. Ludogorets maçından sonra. Çünkü ikidir İsmail Kartal benzer oyunu oyun oynayamayacak oyuncularla tekrar tekrar denemişti. Önce Trabzonspor maçında Fred yoksa Zajc bu oyunu oynar demişti. Stoperler yoksa Oosterwolde ile Samet bu oyunu oynar demişti. Avrupa maçında da Samet yerine genç oyuncu sahadaydı. Yusuf sahadaydı. Ve benzer oyunu oynamaya çalıştı Fenerbahçe. Önde karşılamaya çalıştı. Hatlar koptu haliyle. Çünkü stoperler destek veremedi. Djiku ve Becao gibi destek veremedi. Fred kadar bir enerjik bir orta saha, top taşıyacak orta sahası zaten yok Fenerbahçe'nin. Var ama sol bekte. Mecburen sol bekte oynatıyorsunuz onda. <laughs> Ferdi Kadıoğlu. Benim için biliyorsunuz aynı zamanda çok iyi bir 8 numara kendisi. Hal böyle olunca farklı yaratıcı çözümler de görmemiştik İsmail Kartal'dan. Hem Trabzonspor maçında hem de Ludogorets maçında. Ve iki tane kayıp yaşamıştı Fenerbahçe. Biraz bile bile Lades tarzı kayıplardı benim için. Ve o maçlardan sonra ben de şöyle bir öneri yapmıştım. 3-5-2 olabilir mi acaba diye. Çünkü Samet merkez stoperde, Mert sağ stoper, Oosterwolde sol stoper oldu bir üçlü savunma. Ferdi kanat bek, Osayi kanat bek. Top rakibe geçince beşli gibi karşılıyorsunuz. Otomatikman sayısal çoğunluk sizde oluyor. Top rakip uzun da vursa Adana Demirspor, çabuk da çıkmaya çalışsa mutlaka daha dengeli bir kademe oluşturuyorsunuz böyle bir 3-5-2'de. Çünkü hem kanat bek var hem kenar stoperler var. Merkez sıkışık, kenarlar sıkışık. Olabildiğince rakibe az pozisyon fırsatı verirsiniz diye düşünüyordum. Öndeki yetenekli ayaklarla da işte Crespo'nun 6 numarada İrfan Can, Syzmanski, Dzeko Batshuayi ben çıkabilirdi bu tip maça diye düşünmüştüm. Yetenekli ayaklarla da işte uzun oynarsınız Dzeko. İndirdiği topla baskı yaparsınız. Batshuayi'yle buluşturursunuz. İşte Syzmanski top önüne düşer. 25 metreden sürpriz bir şut çıkartır vesaire vesaire. Biraz oluruna bırakıp ön tarafta skor bulma işini daha çok top rakipteyken dengede kalma sorunu çözerse Fenerbahçe bu maçtan iyi bir skor alabilir diye düşünüyordum eksiklerine rağmen. Çünkü çok ciddi eksikler var çünkü. Fred'den sonra İsmail de yok. Orta sahada yani pres gücünün 1 ve 2 numarası yok merkez orta sahada. Ve 2 tane stoperin yok. Onlar da pres gücü aynı zamanda.
Ama İsmail Hoca aynı 11 ile çıktı. Ben bir eyvah dedim içimden, itiraf edeyim. Baktım yine orta sahada Zajc var. Yine Samet var, Oosterwolde var, yine dörtlü. Ne değişecek diye bir düşündüm açıkçası. Yani yine mi benzer bir film izleyeceğiz? Yine mi bile bile lades durumu var? Yani İsmail Hoca, yani biraz farklılık beklerdim senden gibi iç geçirmeye başladım ama maç başladı. Şunu gördüm. Aynı 11 ama farklı oyun vardı Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de çok bariz farklı bir oyun vardı Adana Demirspor karşısında. O mesela farklı oyunu şöyle özetleyeyim. En belirgin farklılık şu. Şimdi Fenerbahçe nasıl zaaflar yaşamıştı Ludogorets maçlarında ve Trabzonspor maçında? Rakip uzun vurduğu zaman, orta sahayı teğet geçtiği zaman uzunlarla ve o uzunlar bir şekilde rakipte kalınca, Fenerbahçe rakibinde kalınca pozisyon fırsatı buluyordu. Hem Trabzonspor hem Ludogorets. Çünkü o top düştüğü anda Fenerbahçe savunma öne çıkarttığı için eksik yakalanıyordu geride ve bir de çabuk olmayan bir stopere sahipti Samet gibi. Ve oralardan pozisyon yiyebiliyordunuz. Kompaktlık kopuyordu. Geride de eksik yakalanıyordunuz. O yüzden rakibin uzun vurması Fenerbahçe'nin orta sahasını rahatlıkla teğet geçirebiliyordu. Peki İsmail Kartal şunu düşünmüş. Ben dörtlümü çok fazla ileri çıkartmazsam. Mesela. Hatta buna Ferdi de dahil. Ferdi'nin en az hücuma katıldığı maçı izlemiş olabiliriz bu sezon. Daha çok savunma performansıyla sahadaydı Ferdi. Yusuf Sarı karşısındaydı. Yani bu sezon performansıyla milli takıma kadar yükselmiş bir oyuncu karşısındaydı. Karşısında çok güçlü bir şekilde ayakta kaldı savunmada. Ve taktiksel olarak da çok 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 az hücuma katıldı. İşte attığı bir şut var. İçeri devrilip attığı bir şut var. İkinci yarıda böyle bir tehlikeli bir ortası var ama mesela bayağı işte Tadic orada birebir oynuyor. Dzeko'yu bırakıyor. Normalde bu işler dönerken Fenerbahçe'nin hücum hattında Ferdi'yi mutlaka oralarda görürdük. Tadic'in hemen yamacında bak burada ben de varım, bana verip 2'ye 1 de yapabiliriz diyebiliyordu. Ama çok fazla geride kaldı ve taktiksel açıdan bunun bir karşılığı vardı. Benim için zaten her zaman bu geçerlidir. Bir durum planın parçasıysa benim için tamamdır. Yani Fenerbahçe bekleri çok fazla hücuma katılmıyor. Ferdi geride kalıyor. Bu planın parçası değil de mecburen böyle oldu. İşte Trabzonspor maçında olduğu gibi. Ferdi hep birebir oynamak zorunda kaldı. Herkes birebir oynamak zorunda kaldı. Samet birebir yakalandı savunmada. Böyle bir kopukluk yaşandı. Plan dahilinde değildi o. Çok doğaçlama bir oyun vardı. İsmail Kartal ne maçın başında plan yapabilmişti ne maçın akışında plan yapabilmişti. Dağınık, spontan bir oyun izledik. Ama Adana Demirspor karşısında Fenerbahçe'nin bir planı vardı. Dörtlüyü çıkartmayalım. Böylelikle rakip istediği kadar uzun vursun, istediği kadar direkt geçiş yapmaya çalışsın. Ben geride kalabalık karşılayacağım. Hatta ve hatta orta sahalardan bir tanesi de çok çıkmasın ön tarafa. Yine savunma hattına yakın oynasın. Ben beşli buradayım.
Ben beşli hattımla rakibi karşılıyorum. Biraz da derinde. Hatta şunu da çok gördüm. Onun görselini koyacağım. Hatta pozisyonla bitti bahsettiğim görsel. Sanıyorum Tadic'in pozisyonuyla bitiyor. Düzeltiyorum. Dzeko'nun pozisyonuyla bitiyor. Hani sağ ayağının içiyle vuruyor. O pozisyonda Zajc daha birkaç adım arkada bekliyor. Crespo pres yapan tarafta. Yani İsmail Kartal bu maçın öncesinde şunu düşünmüş. Miha Zajc pres yapamıyor. O zaman şunu yapayım. Kağıt üzerinde Crespo 6 numarada gözükse de rakibi basarken 6 numaraya Miha Zajc geçsin. Presi de Crespo yapsın. Ya ön taraftaki pres hattına Crespo katılsın. Çünkü Crespo daha yoğun pres yapan bir oyuncu. Top arkaya düşerse Miha Zajc da daha iyi pas yapan bir oyuncu. Hem savunma hattına düşen topu bende kalırsa Miha Zajc gibi uzun topları iyi oynayabilecek bir oyuncuya sahip olurum. Hem de Crespo ile presi daha şiddetli ve daha güçlü bir şekilde yaparım. Ve karşılık da verdi bu plan Fenerbahçe'nin. Hem Dzeko'nun pozisyonu hem de Tadic'in pozisyonu topu nispeten önde kazandı Fenerbahçe. Belki maç boyunca çok fazla rakip ceza sahasına kadar yoğun pres yapmadı ama karşılamayı doğru yaptı merkez orta saha civarında. İki pozisyonda da pres konumunda Crespo vardı. Zajc değil. Zajc daha bir iki adım arkada bekleyen oyuncuydu. Gayet tanımlı bir oyunu vardı Fenerbahçe'nin ve tutabilirdi de formülü. Yani yine tuttu bence. Çünkü yeterince gol fırsatı buldu Fenerbahçe. Zaten benim bahsettiğim oyun da buydu. Hani diyorum 3-5-2'de. Top işte Dzeko indirir, Batshuayi vurur, Szymanski'nin top önüne düşer. İrfan Can bir dribbling üstüne şut atar vesaire vesaire. Benzer pozisyonlar yaşandı zaten. Tadic'in önüne düştü, vurdu, kaleci çıkardı, Ertaç çıkardı. Dzeko vurdu, Ertaç çıkardı. Syzmanski vurdu, Ertaç çıkardı. Duran toptan pozisyon buldun. Buldun yani pozisyonları. Savunmada gedik verdi mi? Vermedin. Uzaktan bir şut dışında gollük pozisyonu Adana Demirspor'un. O zaman plan tutmuş demektir. Bence akıllıca bir plandı. Farklı oyuncularla oynanabilirdi belki. Hani buna belki itirazlar edebiliriz. Ama plan doğruydu. Yani maç öncesinde konuştuğumuz formasyona yakın bir oyun çıkacaktı. Zaten maksimum bu kadar çıkardı sanki hücum anlamında da diye düşünüyorum. O yüzden Trabzonspor maçında İsmail Kartal yoğun eleştirileri hak etti. Ben de çok eleştirdim. Ludogorets maçında bile bile Lades 2 oldu. Yoğun eleştirileri hak etti. Ki onun maçın daha çok telafisi var. Ama bu maçta bence eksik kadroyla olabildiğince akıllı bir futbol oynadı Fenerbahçe ve ne olursa olsun puan açısından da bu yoğun sakatların yaşandığı dönemde, yoğun işte eksiklerin yaşandığı dönemde milli araya çok az hasarla atlattığını düşünüyorum. Üst üste kazandığı maçların bir avantajıyla kardan zarar ederek en büyük rakibiyle puan puana bir şekilde milli araya girdi ve milli aradan sonra Fred ve Djiku'nun yüksek ihtimalle dönüyor. O yüzden Puan anlamında tabii ki rakibi Galatasaray'da puan kaybettiği için az hasarlı atlattı ama oyun anlamında en büyük eksiği Trabzonspor karşısında yedi İsmail Kartal ama Adana Demirspor karşısında bence olabildiğince mantıklı ve akıllı futbolla sahadaydı diye düşünüyorum ben. Burada tabii katılmadığımız noktalar olabilir. Mesela Miha Zajc bu oyunda çok etkili bir oyuncu mu? Bence değil mesela. Hani geride bekleyen, 6 numara pozisyonda bekleyen Miha Zajc yine çok tercih edilecek bir oyuncu olmadığını düşünüyorum. Çünkü en başta Ludogorets maçında çok fazla altını çizmiştim bunun. Oyun kurulurken sorumluluktan kaçan bir oyuncu. Stoperlere yüzünü göstermeyen, bir pas örgüsü olduğunda çok fazla işte pas verdin, attın beke, yaklaş, bir daha ver, öyle oyunu işleyen bir oyuncu da değil. Mesela böyle bir oyunda Crespo'yu ön tarafa gönderiyorsanız pres yapmaya, daha 8 gibi Crespo'yu kullanacaksınız. Bartu'ya şans verilebilirdi diye düşünüyorum. Bartuğ daha fazla sorumluluk alabilecek bir oyuncu. Seviyor bu pas oyununu ve pas kabiliyeti de gayet iyi bir oyuncu. Fenerbahçe'de aldığı sürelerde de az buçuk bunu gösterdi. Ümit Milli maçlarda bu sezon oynadığı sürelerde bunu gösterdi. Bu potansiyeli var Bartuğ'un. O denenebilirdi ama Miha Zajc Hoca hep güveniyor. Bence bu sezon hiç karşılığı veremedi Miha Zajc bu güvenin. Böyle bir şey olabilirdi. Bir de şu konuda itirazımız ya da eleştirimiz olabilir. Bazen de maçın akışı içerisinde farklı bir plana geçebilirsin. İsmail Hoca çok şartlanmış bu maçta kaybetmesek de iyi aslında diye. Hani Adana Demirspor karşısında kaybetmeden de böyle ayakta kalacak bir futbolla bu eksiklerle beraberlikle çıkartırsak hiç fena değil diye düşünmüş ama bunu çok belli etti. Hem maç sonu demeçleriyle belli etti. Bence bu mesajı vermemesi gerekiyor. İşte Adana Demirspor ilk kez puan kaybetti. Yani bu skorda iyi, kendi içinde düşünsen de bunu belli etmemen gerekiyor. Büyük bir camiayı yöneten bir teknik adam olarak diline düşmemesi gereken, diline yansımaması gerekiyor bu düşüncenin diye düşünüyorum. Yani sen yine hani kazanmak için oynadık ama olmadı. Şanssızlık falan da yani. Gerekirse. <laughs> Ki öyle de, bunu da desen de tamam yani. Bu maçın özelinde rakibi iyi çalıştık. Akıllı bir oyun oynadık. Eksiklerimizi çok az hissettiğimiz bir maç oldu. Kazanacak kadar da gol fırsatı yakaladık. Kazanmayı düşünüyorduk. Kazanmayı planlamıştık. Olmadı. Zaten yeterince bir açıklama ama Adana Demirspor iki kez puan kaybetti. Yani beraberliği böyle yüceltecek açıklamaya gerek yoktu. İşte o kabullenişi oyuncu değişikliklerinde de biraz hissettik. Şundan bahsediyorum. Adana Demirspor'da aslında biraz daha böyle zorlasan kazanabileceğini hissettirdin. İkinci yarıda özellikle. Böyle hatları iyice koptu. Adana Demirspor savunma hattı çok yalnız kalmaya başladı. Oraya bir driblingçi Kent atsan. Ya da bir müddet Dzeko Batshuayi aynı anda çift forvet sahaya atsan. Top ceza sahasına indiğinde iki tane kafa karıştıracak oyuncu olsa rakibi zorlayacak. Adana Demirspor savunmasını zorlayacak. Sanki daha sıkı bir şekilde zor duruma düşürür ve gol fırsatları daha fazla yakalardın gibi geliyor ama bu sonuçta afaki bilmiyoruz. Belki de aynı oyun devam etmeyecekti. Ama denemesi gerekirdi gibi.
%95 oranında bence İsmail Kartal'lık bir durum yok. Bu bahsettiğim şeyler de %5'lik. Hani işte Bartuğ meselesi, oyun hamle meselesi. Sonuçta bunlar afaki yani daha iyi olacağını da emin değiliz. Sadece olabilir mi diye bir beyin fırtınası yapıyoruz. Ama açıkçası Fenerbahçe için kabul edilebilir bir oyun planı ve puan olarak da çok az hasarla çıktığı bir dönem oldu en azından diye düşünüyorum. Bundan sonra artık yapılması gereken Fenerbahçe'nin 19'da 19 yapan oyuna tekrardan geri dönecektir. Fred dönünce, Djiku dönünce, Becao'nun daha sakatlığı uzun sürecek ama Djiku ve Fred'le birlikte tekrardan o pres ritmini yakalayabilir Fenerbahçe. Tekrardan daha çok adamla hücum. Ferdi'nin daha tekrardan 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 daha fazla hücum ettiği, hücum aksiyonlara katıldığı bir yapıyı Fenerbahçe'de göreceğiz diye düşünüyorum mini aradan sonra. Ama İsmail Kartal'ın bu tip B planlarını da çalışıp yoğunlaştırması gerekiyor. Çünkü belli ki ciddi arızalar yaşanabiliyor. Özellikle Trabzonspor karşısında Ludogorets maçında bunu gördük. B planında farklı B planları, belki formasyonu da bazen değiştirerek 3-5-2, 4-4-2, yeri geldiği zaman formasyonu da değiştirerek belki bu arada ufak tefek böyle hazırlık maçları alıp ya da genç takımla işte U19 takımıyla hazırlık maçları yapıp bunu da yapar teknik adamlar, işte genç takımlar, hatta işte U17 ile bir maç ayarlar, orada bir formasyon dener. Biraz B plana yoğunlaşması gerektiğini anladık bence şu son dönemde İsmail Kartal'ın. Ve çıkan sonuç yine bu dönemde Trabzonspor maçından sonra işte bu dönem eksiklerin olduğu dönemde gerçekten Fenerbahçe derinlik anlamında bu oyuna yakın isimlere ihtiyacı var. Devre arasında belki stopere bir derinlik sağlayacak oyuncu ve orta sahaya, merkez orta sahaya temposu olan, yeri geldiği zaman 6 numarayı da çekebileceğiniz, yeri geldiği zaman 8 oynatabileceğiniz, hem temposu olan hem ayak kabiliyeti hiç fena olmayan bir oyuncuya, derinlik sağlayacak bir oyuncuya gidebilir diye düşünüyorum. Çünkü ilk hedef tabii ki 19-19 yapan oyunu daha sürekli hale getirmek olur. Bu da kadro derinliğiyle alakalı bir şey. Durum böyle. Benim maça dair notlarım bu. Yani bireysel performans olarak da çok çok işte Ferdi Kadıoğlu dışında acayip böyle sivrilen bir oyuncu olmadı. Ferdi Kadıoğlu'nun için iyi bir sınavdı. Yani daha çok %70 oranında savunmada kaldığı bir maçı çok iyi kapattı. İyi bir oyuncu karşısında. Oosterwolde'nin böyle gerilimli fiziksel oyuna dönen bir deplasmanda ayakta kalması, genç bir Hollandalı olarak ayakta kalması bizim karakter olarak da bizim ligimize çok uyduğunu düşünüyorum. Diklenme ise diklenme, kavga ise kavga. Hani tırnak içinde futbol kavgasından bahsediyorum. Sertlikse sertlik. Bunlara cevap verebilen bir oyuncu. Ve onun da Fenerbahçe formasına çok günden güne çok ısındığını söyleyebilirim. Sizin de yorumunuzu merak ediyorum. Benim notlarım bu şekilde Fenerbahçe maçına dair. Bir sonraki içerikte ya formasyon serisinde olabilir, maç ertesi bölümünde de olabilir. Bir sonraki Fenerbahçe içeriğinde, bir sonraki Serbest 8 içeriğinde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.